Diz kireçlenme tedavisinde PRP gerçekten etkili bir tedavi mi? Hangi hasta en çok fayda görüyor? Merhaba, ben Profesör Doktor Ferhat Say. Bu videoda size diz kireçlenmesi tedavisinde PRP gerçekten etkili mi? Bu tedaviden en çok kim ya da hangi hasta fayda görüyor? Bundan bahsedeceğim. Öncelikle PRP'den bahsetmek istiyorum. PRP, hastanın kendi kanından özel işlemlerle elde ettiğimiz trombositten zengin plazmadır. Bu trombositler birçok büyüme faktörü salgılayarak uygulandığı bölgedeki iyileşme yanıtını uyarır, iltihabi süreci azaltır ve dokuların kendini yenilemesini sağlar. Nasıl elde ediyoruz? Oldukça kolay. Hastadan bir miktar kan alıyoruz. Onu uygun santrifüj yöntemiyle ayrıştırdıktan sonra trombositten zengin kısmını ayırıyoruz ve eklem içerisine uyguluyoruz. Bu tedaviyi şuna benzetiyorum. Nasıl bir yeriniz kesilir, orada bir pıhtı oluşur, daha sonra iyileşir. Aslında bunu yapan hücreler kanda trombosit dediğimiz hücreler. Trombositler sadece pıhtılaşma görevi yok. İçerdikleri büyüme faktörlerinin etkisi ile o bölgedeki iyileşme yanıtını uyarıyor. Dolayısıyla kanınızdan aldığımız ve trombositi zengin kısmı ayırdığımız PRP tedavisi eklem içerisine uygulandığında o bölgedeki eklem içerisindeki normal biyokimyasal dengeyi sağlıyor. Tabii etkili bir tedavi mi? Doğru hastaya uygulanırsa ve doğru evredeki kireçlenmeye uygulanırsa oldukça etkili bir yöntem. Etkisi tamamıyla diz kireçlenmenin evresine bağlı. Hafif veya orta düzeyde kireçlenmede, yani kıkırdak henüz incelmiş, altındaki kemik ortaya çıkmamış, tamamen aşınmamış, bacaklarda eğilme gelişmemiş ise bu evredeki kireçlenmede PRP oldukça etkili bir yöntemdir. Hastaların ağrıları azalır, eklem içerisindeki normal biyokimyasal denge sağlanır. Bunu da hastalar ağrılarının azalması ile, dizlerini daha rahat bükmeleri ile, daha rahat merdiven inip çıkmaları ile anlarız. Ancak ileri evre kireçlenmede, yani kemik artık tamamen açığa çıkmış, hiç kıkırdak kalmamış, bacakta eğilme gelişmiş ise bu evredeki dizlerde PRP tedavisi maalesef çok etkili değildir.
Çünkü artık yenilenebilir bir kıkırdak kalmamış, eklemde anatomik değişiklikler ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla PRP tedavisinin en etkili olduğu hasta grubu henüz dizde anatomik değişiklikler ortaya çıkmamış, kireçlenmenin biyokimyasal evrede olduğu hasta grubudur. Eğer doğru hasta seçilir ise ve doğru zamanda yapılır ise oldukça etkilidir. Peki PRP tedavisinin etkisi nelere bağlı? Hastanın kilosu. Maalesef kilolu kişilerin PRP'den gördüğü fayda daha az. Aktivite düzeyi, eklemdeki iltihabi durum ve PRP'nin hazırlanması şekli sonucu etkiler. Özetle PRP henüz anatomik değişiklikler ortaya çıkmamış, erken ve orta derecede diz kireçlenmesinde bacağı çok eğilmemiş hastalarda etkili, ucuz, güvenilir ve doğal bir tedavi yöntemidir. Ancak herkes için mucize bir tedavi değildir ve bu hastalığın kesin çaresi de değildir. Bir sonraki videoda PRP hazırlanma süreci ve kalitesini belirleyen faktörleri anlatacağım. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.